Bugün sizlere herkesin sır gibi sakladığı, model vermekten kaçtığı harika bir örgü modelini sizler için çıkartacağım. Bu model çok şık göründüğü kadar da çok basit. Bir model hemen 20 tane ilmek atarak başlıyorum. Ben 20 ilmeğimi attıktan sonra bir sıra haraşo ördüm. Haraşo örmeye devam ediyorum. Bir iki sıra daha bu şekilde haraşo öreceğim. Ben haraşomu her zaman için düzden örü alıyorum. Sizin kolayınıza nasıl geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Çünkü ben parmaktan ördüğüm için bu şekilde daha basit benim için ee, çok güzel yazlık triko yelekler öyle bir örebilirsiniz şal örebilirsiniz boyunluk yapabilirsiniz Bu modelden her şey yapabilirsiniz erişte model olarak geçiyor ama çok güzel güzel olduğu kadar da e, basit bir model açıkçası bu Sıramı bitirdikten sonra bir sıra daha haroşa öreceğim Ben iki diş haraşo örüp geldim arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi ben başlangıçlarda her zaman örüyorum. Beni takip eden arkadaşlar bilir. Benim taktığım bu şekilde. Bakın bu kısım düz oluyor. Ben annemden öğrendim bunu. sağ olsun bu şekilde öğretti bana. Ben de bu şekilde devam ettiriyorum. Hemen ilk ilmeğimi örüyorum. Şimdi artık model koyacağımız için şişime dikkat edin. Bakın bir kere doladım. Bir kere daha doladım. iki kere doladım bir kere ördüm. Ör, dola. Bu şekilde arkadaşlar 1 2 ör. 1 2 ör. Şöyle. 1 2 ör. Ben model çıkartmak için 20 ilmek yaptım size ama bunda ilmek sayısı yok. İstediğiniz kadar ilmek ayarlayabilirsiniz. Yazlık trikolar çok güzel olur bununla yelekler, hırkalar. Şöyle. Çok basit bir model. Sadece bundan ibaret bakın iki tane. Sıra sonuna kadar tamamladım. Dediğim gibi ilk ilmeğimi ben örerek alıyorum. Bakın. Ördüm. Burada iki tane doladım ya onları serbest bırakıyorum. Bıraktım. Bir tane haraşom ördüm. İki tane doladığımı bırakıyorum. Bir tane haraşom örüyorum. Bunları bırakıyorum. Şöyle bir tane haroşo iki tane doladığımı bırak modelim ortaya çıkmaya başladı şu şekilde bakın şimdi tekrardan haroşo öreceğim uzun kalacak zaten. bu sırayı tamamladım. Şöyle çekerek ilmeklerimizi düzeltip eşit olmasını sağlayabiliriz arkadaşlar. Bakın. Tekrar bu sırada da haroşa örmeye devam edeceğim. 2 diş haroşam olacak. Şöyle. Dediğim gibi moda kolay, basit ama gösterişli. Çok güzel trikolar örebilirsiniz. Nedense modeli vermekte bazıları çekiniyorlar. Vermek istemiyorlar kendileri satış yaptıkları için. Ama ben sizlerle paylaşmak istedim bu modeli. Umarım size bir yardımım dokunur bu konuda. İki dişim oldu. Şimdi tekrar aynı işlemi yapacağım. Bir tane örüyorum. İki tane doluyorum. Bir tane örüyorum iki doluyorum. Modelimiz böyle devam ediyor artık. Tamamladım burayı da. Şimdi tekrar bu sıramı göstereceğim ve ben size birkaç sıra örüp geleceğim arkadaşlar. İpimi hemen örüyorum. Şöyle ve bıraktım iki tane. Bir tane örüyorum, iki taneyi bırakıyorum. Bakın. Bir ör, iki bırak. Çok kızılı ilerliyor bu arada. Modelimiz hemen büyüyor. Yanlışlıkla ilmek bırakmayalım arkadaşlar. Dikkat edelim. Şimdi ben böyle devam edeceğim. Birkaç sıra daha öreceğim ve model daha yanlamasına çalışacağım arkadaşlar. Modeli daha iyi anlayabilmeniz için size birkaç sıra örüp geldim. Bakın şöyle iki diş, iki diş, şu şekilde üç diş aşağı kısımda. Bakın aslında ters de düzdü. aynı bir fark yok. Siz isterseniz bu aradaki diş sayısını arttırabilirsiniz. Daha uzun ilmek olsun derseniz üç kere dolamanız gerekiyor. Ama en ideali böyle. Dediğim gibi çok güzel hırkalar, fular atkı. Her şey yapabilirsiniz. Gösterişli olduğu kadar da kolay bir model arkadaşlar. Hele ki hızlı e, örülüyor. Ördükçe insan öresi geliyor. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.